Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Google kişilerde silinen numaraları geri getirme nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Sizler takipçilerimizle birlikte video içeriğimize de başlıyoruz. Bunu yapmak oldukça kolay ve basit bir şekilde gerçekleştirilebiliyor. Öncelikle Google kişilere gidip sol tarafta aşağı kaydırın, çöp kutusunu tıklayıp bir seçenek belirleyin. İşte burada tek bir kişinin yanındaki kutuyu işaretleyebilirsiniz. Birden fazla kişinin kurtarmak istiyorsanız tümünü seçip işte silinen numaraları ya da kişilere geri getir butonunu tıklayarak bu işleminizi halledebilirsiniz. Google Kişiler uygulamasına kaç kişiyi geri getirmek istiyorsanız ekrandaki aşamaları takip ederek onu gerçekleştirebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.